Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Milföy hamurundan kayısılı tavuk bohçası yapacağız. Evet, güzel bir şeye benziyor bu.
Evet, iç malzemesini ben hazırlayacağım.
Bakalım nasıl olacak?
Bohçayı siz daha iyi katladığınız için size bırakacağım.
Evet, bayanlar bohçayı <laughs> daha güzel katlıyorlar. Tamam inşallah.
O katlama işi size ait Ayşegül Hanım.
Tamam, o zaman bohça benden, iç hazırlaması sizden.
Tabii aynen öyle yapacağız.
O zaman listemiz gelsin ekranlara. Evet, listemizi gönderiyor arkadaşlarımız.
Evet, sevgili yönetmenimiz, canımız İsmail'im.
Bir paket milföy hamuru, bir adet kuru soğan, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kuş üzümü, 1 çay kaşığı tarçın, 15 adet kadar kuru kayısı ince doğranmış bir şekilde, 1 yumurta sarısı, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, 1 kilogram da tavuk göğsü kullanacağız.
Evet. Evet, yumurta sarısının üstüne.
Bu listeyi sayarken usta aklıma ne geldi? Hep bahsediyoruz ya. Osmanlı mutfağı geldi aklıma.
Evet, o zaten bu da Osmanlı mutfağında bir alıntı.
Evet, çok güzel böyle harmanlamışlar.
Çok güzel bir yemeğimiz. Evet, aynen öyle.
Harika bir şey olacak bu ya. Hem kayısı var, hem soğan var.
Değişik ve çok da güzel bir yemeğimiz Ayşegül Hanım. Şimdi yavaş yavaş biz başlayalım o zaman.
Tamam.
Malzemeyi saydık. Sevgili yönetmenimiz malzemeyi listemizi ne yaptı? Ekrana verdi. Biz de şimdi bize yemeğin yapması düşer. Sevgili izleyicilerimiz şöyle güzelce bir Ayşegül Hanım geç bize çay hazırlamış. Şöyle kenara çekelim çayımızı.
Ay evet, bugün çok sıcak ya. Bu ne sıcak bilmiyorum hakikaten.
Evet, biliyorsun yarın da çay içeceğiz. Yarından sonra çay yok Ayşegül Hanım.
Çay yok yarından sonra çay yok.
<laughs> Evet.
Ne yapacağız, böyle bakacağız artık. İzleyeceğiz. Hani diyorlar ya Ramazan'da sofrayı önceden hazırlayıp böyle başına geçip seyretmek, beklemek sevaptır diye. Biz de çayı koyacağız buraya, çaydanlığı.
Ama biz seyretmeye gerek yok. Zaten biz sabahtan akşama da yemeğin içinde olduğumuz için bir de burada biliyorsun.
O ayrı bir sevap zaten.
O ayrı bir sevap bizim için biliyorsun. Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz güzelce şöyle tenceremizi ocağa koyalım. Altını açtık. Şöyle milföy hamurlarımızı çok fazla çözülmesin diye ne yapmıştık? Dolaba koymuştuk.
Bu sıcakta çözülmemesine imkan yok. Eriyip bitmişlerdir.
Evet, aynen öyle. Biz çözülüyoruz. Kaldım ki o çözülmeyecek değil mi Ayşegül?
Yani o mu çözülmesin? Ben eridim bittim yani. Hakikaten bu sıcaklara dayanamıyorum. Acayip böyle var ya, elimizde olan bir şey. Klima bile dayanmaz bize usta burada.
Yok, klima dayanmaz bize. Ne yapacağız?
Soğutucu bu şeyler oluyor ya. Soğuk hava depoları. <laughs> Mutfağımızı oraya mı taşısak, ne yapsak? Ben şunu kenara alayım. Bir başlayalım biraz sonra. İnşallah çaylarımızı da içeriz.
Tamam, şöyle.
Şöyle tenceremizde, ekranlarımızda görünsün tenceremiz.
Evet. Şöyle bir adet soğanımızı doğrayalım. Küçük küçük sevgili izleyicilerimiz.
Evet. Şimdi soğanımızı doğradık. Soğanımızı tenceremizin içine ilave edeceğiz. Şöyle yavaş yavaş soğanlarımız pembeleşince kadar kavrulacak sevgili izleyicilerimiz. Ben de bu arada şöyle tavuğumu alayım. Onu da küçük küçük doğrayacağız. Şöyle küçük küp şeklinde bir doğrayacağız. Ondan sonra soğanla beraber kuşbaşı, tabii küçük kuşbaşı şey olacak, daha şey olacak.
Evet, kuşbaşı yapacağız o zaman.
Kuşbaşından biraz daha küçük olacak.
Tamam.
Şöyle minik minik.
Yine güzel bir lezzet sunuyoruz sevgili hanımlar, sevgili izleyenler, beyefendiler. Bakın bu kadar güzel bir yemek yapacağız ki sizlere.
Evet.
Osmanlı mutfağından bir örnek sunacağız resmen. Neden Osmanlı mutfağı dedik? Osmanlı mutfağı genelde böyle ne yaparlardı? Meyveyi çok kullanırlardı. Kuru meyveyi özellikle yemeklerde. Sonrasında yaş kuru meyveyi çok kullanırlardı.
Evet.
Sonrasında ne yaparlardı? Tatlı ile ekşiyi bir araya getirip öyle iki lezzeti birden böyle sentezlerlerdi. Öyle derler ya hani.
Evet.
Harika bir lezzet oluyor. Harika bir lezzet olacak yine. Bugün Osmanlı mutfağından bir örnek diyebiliriz. Milföy'de kayısılı tavuk bohçası yapacağız.
Aynen öyle.
Farklı olacak. Bakın soğanlarımızı doğradık. Tenceremize ilave ettik.
Evet.
Güzel bir şekilde pembeleşsin.
Şimdi biliyorsun bu bizim çalışan bayanlarımız için, çalışan izleyicilerimiz için de hem de çok pratik bir yemek.
Sonrasında
İşten gelir gelmez hemen 10-15 dakikada hazırlayabilecekleri bir yemek. Çok.
Sadece işten değil aslında bu evde de öyle değil mi usta?
Evet.
Çünkü hakikaten bakın bayanlar, yani çalışan bayanların yanında bütün böyle hepsini kapsayacak olursa eğer, hani derler ya aman işte beyefendiler diyorlar ya, sizin yaptığınız da iş mi? Bulaşık makinesi bulaşıkları yıkıyor, çamaşır makinesi çamaşırları yıkıyor. Ondan sonra işiniz bitiyor. Bu değil sadece ya. Yani o zaman ne yapalım? Hadi yer değiştirelim diyorum ben bazen. Erkekler evde iş yapabilirler mi sizce? Bence yapamazlar.
Yaparlar, niye yapmasınlar?
Yani o bilmiyorum. Herkesin pek yapabileceklerine inanmıyorum ben açıkçası. İnanın çok yorucu. Sabah kalk kahvaltıyı hazırla, oraları toparla, evi topla, çocukları hazırla. Çocuklarla ayrı ilgilen, evle ayrı ilgilen, efendilerle ayrı, ayrı ilgilen. Hanımların işi çok zor ya. Bir de o yetmiyormuş gibi her gün ne pişireceğim diye dertlen dur. Düşün dur. Hadi bir yemek yaptın.
Tabii.
Akşam beyefendiler eve geliyor.
Tabii.
Hanım bu ne?
Biliyorsun altın günleri var, çay günleri var, sohbetleri var.
Niye bunu yapmadın? Ya, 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 ya. Bir onlar gözünüze batıyor.
<laughs> Dizi, evet, <laughs> dizileri.
Ama maç muhabbetleri yok.
<laughs> Ayşegül Hanım, dizileri var, daha kaçırdıkları diziler var.
Futbol muhabbetleri yok. Kahve keyfi yok. Kahve keyifleri yok.
<laughs>
Ondan sonra balık tutma keyifleri yok. Hadi arabaya atlayayım gideyim bir tur yapayım. Şöyle bir hava alayım, o keyifleri yok. Çocuklar evde ne yapsın? Böyle bazen oluyor, sen de biliyorsun, yaşıyorsun yani.
Çocuklar hemen böyle evde ufak bir böyle bir kargaşa çıksın. Beyler hemen gel sustur şunları. Gel şunlara şöyle yap. Bu evde oturuyorum çocuklar niye böyle? Kardeşim onlar senin de çocukların tabii yani yaramazlık yapacakları zaman ilgileneceksin onlarla. Öyle değil mi?
Evet.
Size ama tamam çalışayım eve para getireyim bitsin. Olmaz öyle. Hayat müşterek. Bayanlar da çalışıyor. Bak bugün var ya bütün böyle benim hani derler ya <laughs> ne derler?
Ne derler?
Bayan taraftarları ne diyorlardı? Feminist diyorlardı değil mi?
Feminist. Evet.
Feminen tarafım böyle bugün bir ağır basıyor benim mutfakta. Bak usta üstüme gelme.
<laughs> Biraz önce eleştiriyordu. Şimdi ne oldu?
<laughs> Trafikte eleştiriyorum o ayrı.
<laughs>
Trafikte eleştiriyorum tamam.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz bir güzel soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavurduk. Şöyle tavuğumuzu da minik minik küçük küçük doğrayacağız. Şöyle tavuğumuza doğrayıp içine ilave edeceğiz ve ikisini beraber güzelce bir kavrulacak. Onlar kavrulurken ben de kayısıları küçük küçük doğrayacağım. Kayısıları da kuş üzümü de içine ilave yapacağız ve ondan sonra baharatımızı içine ilave edip ondan sonra Ayşegül Hanım'a teslim edeceğim. O poğaçayı çok güzel kapatıyormuş. Bir görelim bak bugün nasıl yapacağımış poğaçayı. <laughs> Değil mi Ayşegül Hanım?
Evet. Elinizin işiyle
Evet.
ne derler? Ne diyorlardı? Bak bugün var ya bugün hiçbir söz aklıma gelmiyor sevgili izleyenler. Ne oldu bana? Birden böyle bu bahsettik ya erkekler bayanları işte çok böyle anlamıyorlar, onlara yardımcı olmuyorlar diye. Birden böyle bir gerildim, bir stres oldum ben. Aklıma hiçbir şey gelmiyor artık. Elinin işiyle karışma.
Evet. Şöyle <laughs> bakalım.
Elinin hamuruyla erkek işine karışmaydı o. Pardon, pardon, evet. Tamam usta siz de işinize yapın, hamura karışmayın.
Tamam. Evet, şöyle. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, tavukları güzelce doğradık. Tenceremize ilave yaptık. Soğanlarla beraber onlar kavrulurken abi siz ne yapabilirsiniz? Sıcak su altına koyabilirsiniz. Şöyle. Evet, tavuklarımız, soğanlarımız beraber pişerken biz de ne yapalım?
Evet, tavuklarımız şöyle güzel bir pişsinler.
Şöyle kayısıları güzelce bir doğrayalım sevgili izleyicilerimiz.
Pişen.
Kayısılar da güzel.
Evet.
Organik duruyorlar. Bayağı bayağı organikler.
Çok organikler Ayşegül Hanım.
Çok organikler. Renklerinden belli. Bu kayısıları ne yapıyorlar? Teşekkür ederim. Ne yapıyorlar bu kayısıları? Topluyorlar ağaçtan güzel bir şekilde. Ondan sonra olduğu gibi haliyle çekirdeğini ayıkladıktan sonra ayıklıyorlar ve güneşe seriyorlar.
Oldu.
Hiçbir işlemden geçmiyor. Buna da gün kurusu deniyor. Gün kurusu deniyor bu kayısıya. O yüzden rengi böyle siyah. Asıl doğal, asıl organik olan bu kayısıdır. Doğal olmayan diyeceğim ama. <laughs> Evet, bunu da ne yapıyorlar? Kükürt ocakları var bakın. Ben bunu yakından bildiğim için gördüm. Ocaklarda böyle kükürtleri yakıyorlar. Böyle çadır gibi ufak tandır deriz ya, o tarz bir şey. Orada yakıyorlar ve sonra bunları ayıkladıktan sonra kükürtlü ocakta bekletiyorlar. O havayı alıyor. Ondan sonra çıkartıyorlar. Yine güneşe seriyorlar ve bu rengi alıyor. Ama hiçbir işlemden geçmeyen kayısı da bu kayısı. Tamamen orijinal, oldukça doğal, organik dediğimiz kayısı bu kayısı. Bu da güzel ama. Bunu da işte bu renge getirmek için kükürtten geçiriyorlar. O işlemi yapıyorlar.
Evet, birisini keke kullanacağız. Birisini de şöyle tavuğumuzun içine kullanacağız Ayşegül Hanım. Şöyle 10-15 tane zaten bizim işimizi görecek sevgili izleyicilerimiz. Şöyle bir iki tane daha doğradık mı?
Kayısı da bakın, kayısı kurusu da çok güzel bir meyve. Usta.
Evet, bol bol biliyorsun artık Ramazan da geldi.
Tabii, tabii bol bol tüketmeliyiz.
Bol bol ne yapabiliriz? Komposto yapabiliriz.
Tabii komposto yapalım. Hem kabızlığa iyi geliyor, bağırsakları çalıştırıyor, kansızlığa iyi geliyor aynı şekilde. Ve şeker hastasıysanız eğer, hani şeker tüketemiyorsanız da böyle doğal meyveleri, kayısı gibi özellikle ne yapacaksınız?
Bir de dilinizi çalıştırır bile çok fazla şey yaparsınız.
Çok mu konuşturuyor?
<laughs> Tabii konuştu, çok fazla konuştu.
O zaman benim bol bol yemem lazım. Bol bol yemem lazım. Az konuşuyorum ben ve yiyorum.
<laughs> İşte ben de siz az konuşuyorsa onun için verdim size dedim Ayşegül Hanım biraz fazla konuşsun. Evet sevgili izleyicilerimiz şöyle. Kayısılarımızı bir güzel doğradık. Tavuklarımız şöyle kapağını bir açalım bakalım ne haldeler. Evet.
Halden hale girmişler.
Evet, halden hala giriyorlar. O zaman biz de onları halden hala çıkaralım Ayşegül Hanım şöyle. Evet. Şöyle baharatını da ayarlayalım. Şöyle bir çay kaşığı alalım. Azar azar baharatımıza şöyle az bir şey bir Pul biberi, biraz şöyle kimyon içine ilave edelim. Ve az bir şey de bir karabiber içine. Ondan sonra şöyle az bir şey de tuzumuzu fazla olmayacak şekilde ilave ettikten sonra güzel karıştıracağız sevgili izleyicilerimiz.
Usta bir de Ramazan'da da ne yapalım biliyor musun? Şimdi yemek yemiyoruz, çay içmiyoruz, işte sigara içmeyenler içemiyorlar ya. Çok stres sahibi oluyorlar. O yüzden <laughs> bol bol ne yapsınlar? Beyaz et tüketsinler.
Evet.
Şaka bir yana hakikaten beyaz et strese çok iyi geliyormuş. Strese çok iyi gelen bir besin. O yüzden ne yapın? İftarlarda en az böyle var ya bir çeşidiniz tavuk etinden veya balık etinden, beyaz, o da beyaz et biliyorsunuz.
Tavuk et, balık olabilir. Evet.
Tüketin, stres size iyi gelecektir. Orucunuzu rahat rahat tutabileceksiniz. <laughs>
Evet, şimdi baharatımızı ayarladıktan sonra şöyle içine kayısılarımızı ilave ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Kuş üzümlerini de aynı şekilde içine ilave yapalım. Ve şöyle bir karıştıralım.
Evet, bakın ne kadar farklı bir lezzet oldu. Ne yaptık? Soğanları ilave ettik, pembeleşti. Üzerine tavukları, onlar da biraz piştikten sonra kayısı ve kuş üzümü koyduk. Oo, değişik oldu.
Evet. Çok değişik oldu.
Çok değişik oldu gerçekten, çok değişik oldu.
Gördüğünüz gibi değil mi?
Ve bunu biraz sonra ne yapacağız? Hamurun içini dolduracağız.
Evet, aslında mesela çalışan izleyicilerimiz, bayanlarımız bunu mesela bu şekilde sunabilir.
Milföy hamuruna. Evet, evet tabii değişik, değişik, değişik.
Bunun içine ne yapabiliriz? İki tane biber, bir tane de domates koyup öyle de yapabilir. Ama dilerlerse tabii dilerse ne yapar?
Böyle de yenir, böyle de yenir.
Mülfe hamurun içine de koyup poğaça şeklinde fırına atıp öyle de çok güzel oluyor. Tadı harika bir tadı oluyor.
Yani bu bence bir şey söyleyeyim mi usta, hakikaten başlı başına bir yenebilecek bir yemek oldu.
Tabii tabii, aynen öyle.
Bazen hani yaparız ya böyle pilav, bulgur pilavı veya pirinç pilavı. Onun da yanına böyle ufak tabağınıza servis edeceğiniz güzel bir yemek de olabilir. Tavuklu, kayısılı, kuş üzümlü bir yemek olmuş olacak. Değişik bir lezzet.
Evet. Şimdi ben size şöyle bir...
Evet, şu an baharatlar harika kokuyor, harika.
Değil mi?
Baharatlarla birleşince harika koktu. O karabiber.
Evet.
Karabiber acayip bir koku verdi ona. Muhteşem.
Biliyorsun Osmanlılar ağzının tadını bildikleri için evet onlar biraz atalarımız.
Bilmezler mi? Bizim atalarımız bilmezler mi? Öyle bir ecdadın torunlarıyız ki bütün dünyaya hükmetmiş.
Evet.
Hakikaten bütün dünyayı etkisi altında bırakmış her yönüyle. Gerek yaşam tarzıyla, gerek yemek kültürüyle büyük bir devletti, büyük bir cihandı.
Gittikleri her yere iz bırakmış bir atamız var biliyorsun değil mi Ayşegül?
Aynen öyle, aynen öyle.
Gittiği her yere iz bırakmış.
Ne mutlu bize ki böyle bir ecdadın torunlarıyız.
Evet, aynen öyle.
Ben çok gurur duyuyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şöyle ilk önce ne yaptık? Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavurduk.
Ben eldivenlerimi takayım.
Üzerine tavuklarımızı ilave yaptık. Ondan sonra tavuklarımız güzelce piştikten sonra baharatımızı ayarladık. Tuz, karabiber, pul biber ve biraz da kimyon attık. Az bir şey de tarçın attık sevgili izleyicilerimiz. Ve en son olarak da ne yaptık? Kayısı ve kuş üzümü de içine ilave yaptık. Ve hatta şurada bizim ne var? Şöyle kuru üzüm var. Kuru üzüm. Üzümümüzde de biraz içine atabiliriz. Daha güzel bir görüntü, tat versin diye.
Evet usta, önlüğümü de giydim ben.
Evet.
Domatesli önlüğümü. Şimdi ne yapacağım? Hamurların içini dolduracağım inşallah.
Evet. Şöyle bir kameramıza bir gösterelim. Kameramıza bir görsün, görsün. <laughs>
<laughs>
Evet, şöyle.
Hani böyle elimizi uzatırız ya, annelerimiz ne yapar?
Ne yapalım?
Ne yaparlardı? Ah! <laughs> Diye <laughs> elimize vururlardı.
<laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle hamurlarımızı alıyoruz. Böyle Ayşegül Hanım size şöyle hamuru verelim. Ortadan iki elinizi kesmeyin.
Ay!
<laughs> Şimdi şöyle bir tutuyorsun.
<laughs>
Hamuru az bir şey çekebiliyorsan çekin Ayşegül Hanım.
Evet, çekelim.
Şöyle çekin.
Hı hı. Çek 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 tatlısı yapıyoruz.
Çekin.
<laughs>
Çekin. <laughs> Biraz daha çekin. Fatih'im bu senin için canım. Özellikle bu yemeği senin için yapacağım canım benim. Sen herhalde acıkmış gibi duruyorsun. Sabah kahvaltı yapmadın mı?
Evet, sabah kahvaltı yapmadı.
Akşama kadar evet.
Bu saatte böyle geldi.
Evet. Bu saate kadar garibim evet. Şöyle içine bolca malzememizi koyalım değil mi Ayşegül Hanım? Şöyle.
Evet.
Evet. Şöyle. Yeterli mi?
Yeterli. Bakın bir şöyle yapabiliriz isterseniz, bir bohça tarzı var veyahut da bakın bir böyle var.
Harikasınız. Şöyle uçları bir tutturalım değil mi?
Veya ne yapalım? Heh, öyle de yapabiliriz.
Şöyle. Böyle olması daha iyi olur. Nasıl, neden iyi olur? Çünkü kabarması çabuk olur Ayşegül Hanım. Şöyle, aynı o şekilde koyarsak.
Tamam.
Öbürünü de aynı şekil. Çünkü niye o şekilde koyduğumuz zaman kap açılmamış da olur. Yani şeyde daha güzel pişer.
Tabii tabii tabii, doğru. Şimdi bunları dolduracağız. Sonra ne yapacağız? Üzerlerine yumurta sarısını süreceğiz.
Evet. Ondan sonra direktmen şöyle fırınımızı da yakalım.
Sürdükten sonra fırına göndereceğiz. Ah, bunlar çok erimediği için
Yavaş yavaş o da ısınsın.
çok açamıyoruz usta. Biraz böyle üsttekiler hafif erimişlerdi ama şöyle.
Tamam, bir şey olmaz. Sadece yırtılmasın. Sıkıntı yok. Onlar bir şey olmaz.
Hı hı.
Şöyle ne yapabiliriz? Evet. Şöyle. Böyle. Evet.
Aslında biraz içine dereotu mu atsaydı, ne atsaydı Ayşegül Hanım?
Dereotu mu? <laughs> Yakışır mı acaba?
Evet.
Tolga mı çok seviyor?
Yakışı.
Tolga için mi?
Tolga, tabii Tolga çok sevdiği için içine biraz dereotu atalım. Ama yönetmenimiz böyle sevdiği için biz böyle şey yapalım. Boş ver. Sevgili İsmail'im biliyorsun böyle daha çok fazla seviyormuş. Tamam. Evet.
Evet, güzel bir şekilde şimdi bohçalarımızı dolduruyoruz. Doldurduktan sonra üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Sonra fırına göndereceğiz. Sonrasında güzel bir yemek daha gelecek sizler için. Bizleri yakından takip edin tabii ki. Neler kullandığımızı bir daha bir hatırlatalım usta isterseniz.
Bir daha hatırlatalım. Evet. İlk önce ne yapıyoruz? Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra 1 kilo tavuğumuzu küçük küçük doğruyoruz.
Evet.
Tavuklarımızı doğradıktan sonra pembeleşen soğanlarımızın üzerine ilave yapıyoruz. Beraber bir 10 dakika güzelce bir piştikten sonra baharatını ayarlıyoruz. Ondan sonra kayısılarımızı da küçük küçük doğradıktan sonra kayısılarımız ve kuş üzümümüzü de içine ilave yaptık. Ve yemeğimiz hazır oldu. Elimizde az bir şey de kuru üzüm aldık. Gerçi keke kullanacaktık ama dedik biraz daha onun içine atalım. Az bir şey de kuru üzüm attık içine. Şu anda iç malzememiz hazır. Ve mülfe hamurumuzu açıyoruz. İçine malzememizi şöyle bir kaşık kadar malzememizden koyuyoruz sevgili izleyicilerimiz. Ve kapatıyoruz mülfe hamurumuzu. Şimdi bize bir tane yumurta sarısı lazım. Şöyle ben alayım yumurtayı. Sevgili izleyicilerimiz. Şöyle. Evet. Evet, şöyle yumurta sarısını da ayarladıktan sonra. Yumurta sarısını da ayarladıktan sonra şöyle bir çırpalım yumurta sarısını ve üstüne süreceğiz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Karıştıralım. <laughs> Karıştıralım.
Karıştıralım, karıştıralım. Ortalığı karıştırmakta üzerinize yok. Sadece yumurta karıştırmıyorsunuz.
<laughs> Şöyle sevgili izleyicilerimiz. Öyle gördüğünüz gibi küçük fırçamızla resim yapar gibi şöyle her tarafını yumurta sarısını sürüyoruz. Şöyle güzelce bir yumurta sarısını sürelim.
Evet.
Şimdi biraz hamurlarımız dolaptan çıktığı için bekleyelim biraz.
O zaman şey yapalım, bekleyelim Ayşegül Hanım.
Çünkü reklam arasına gidelim.
Evet, çözülene kadar biz ne yapalım? Bir reklam arasına gidelim.
Tamam o zaman.
Evet.
Milföyde kayısılı tavuklu bohça yapıyoruz. Biraz milföy hamurlarımız ne olmuştu? Donmuştu dolabımızda. Beklettik reklam aramızda.
Evet.
Şu an buzları çözülmeye başladı. İçlerini dolduruyoruz ve bir bohça gibi bakın şöyle birbirine yapıştırıyoruz, tamam mı?
Evet.
Yapıştırdıktan sonra şöyle bohçayı ters çevirip tepsimize koyuyoruz. Üzerine de Abdullah ustamız, mutfağımızın demirbaşı, Van canavarı. <laughs> Ne yapıyor? Yumurta sarısını sürüyor.
Evet. Şöyle
Ve tabii ki bu yemeğin mimarı. Evet. Şimdi ben de böyle bir...
biraz bol olsun. Biliyorsun Ayşegül Hanım, biz burada karabalık bir aile olduğumuz için biraz fazla yapalım.
Kesinlikle öyle. Şimdi ben de önlüğü giydim ya, havaya girdim, böyle hava atıyorum. <laughs> Bir aşçı edasıyla ama tabii ki herkes kendi işinde en güzelini, herkes kendi işini en güzel şekilde yapıyor tabii ki.
Aynen öyle.
Ah, nerede bizde aşçılık, nerede?
İşte öğrendiniz işte Ayşegül Hanım daha nasıl?
Ucundan da olsa ama bir şeyler öğreniyoruz artık.
Evet, öğrendin işte bak.
Sağ olun sayenizde.
Evet, sağ olsun bizim sevgili kardeşim Mücahit ve Özcan kardeşim de bizi izliyor. Buradan ikisine de sevgi selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet, selam veriyoruz onlara.
Şahintepe'de bir iftara bizi bekliyorlar Ayşegül Hanım.
İnşallah.
Bol bol gelsin de diyor, onlara diyor ben diyor kebap ve lahmacun ısmarlayacağım diyor.
Oo, ne zaman gidiyoruz?
Ne zaman isterseniz.
<laughs> Bütün ekip geleceğiz ama biz öyle tek başımıza gelmeyiz.
Tamam, ekibi alıp gidelim.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Bütün ekip arkadaşlarımız, sevgili kameraman kardeşlerim, yönetmenim, rejideki arkadaşlarım hep beraber inşallah.
Alacağız, Şahintepe'ye gideceğiz.
Tamam, Şahintepe, Mücahit Bey'in oraya.
Özcan ve Mücahit Bey'in oraya gideceğiz.
Evet, güzel böyle bir kebaplı iftar yapacağız Ramazan'da.
Evet, biri Muşlu, biri de Vanlı. <laughs> Ve buradan sevgi ve selamlarımızı gönder.
Problem yok. Kebaplar güzel olsun, nereli olurlarsa olsunlar.
Evet, yok güzel, evet.
<laughs> Öyle değil mi arkadaşlar?
<laughs> Aynen öyle.
Ya aynen öyle diyor arkadaşlarım da ya.
Evet, yok güzel yapıyor kebapları, çok güzel, ben almıştım. Lahmacunları çok harika oluyor Ayşegül Hanım.
Oh, tamam o zaman.
Zaten bir kere gittiniz artık size şey yapar, alışkanlık yapar.
Biz sürekli gideriz yani.
<laughs> Tamam.
Problem yok.
Öyle biz de öyle yaparız, sürekli gideriz yani.
Sürekli gideriz.
Evet, Özcan kardeş ve Mücahit kardeş biz iftarda sizdeyiz yani. Ona göre kendinizi hazırlayın.
İnşallah. Evet. Yalnız biraz kalabalığız, ona göre yaklaşık bir 10 kişi kadar varız. Sonra işte hani yüreğinize falan inmesin yani. Güzel bir iftar sofrası Ramazan'da gerçi bizler kültürümüzde var. Güzel böyle Ramazan sofraları, iftar sofraları hazırlamayı seviyoruz. Bence sevgili Mücahit ve Özcan kardeşimiz de bundan gocunmayacaklardır.
Evet, aynen öyle. Sevgili izleyicilerimiz, şöyle bir tepsimiz doldu. Onu şöyle fırına atalım yavaş yavaş, o pişerken biz ikinci tepsimize devam edeceğiz.
Evet.
Usta bunu normal acaba yufkada yapsak nasıl olur?
Evet aslında ben bugün değişiklik olsun diye yufkayı düşünmüştüm. Sonradan dedi ki hani şey yaparız.
Hı hı. Yok hayır, yani böyle benim aklıma geldi dedim.
Evet yufkada tabii yufkada da çok güzel olur.
Acaba yufkada kullanabilir miyiz? Değil mi?
Evet bunun bir değişiği var tavuğun.
Böyle bir talaş böreği havası da olur aslında.
Evet aynen öyle.
Güzel olur.
Bunun değişiği var. Onu ben yufkada yapıyorum. Çok güzel oluyor. İnşallah onu da yapacağız.
Hı hı. Tamam, onu da bekliyoruz o zaman.
İlerleyen haftalarda yapalım.
Tamam. Harika.
Biliyorsun biz tavada bir börek yapmıştık. Şunu o tavada yaptığım zaman daha şey olacak Ayşegül Hanım, daha güzel olacak. Hatırladınız mı?
Bizim tavamızda değil mi?
Tavamızda evet çevirmiştik, hatırladın mı?
Evet.
Hem iki tarafı çarptı.
Evet, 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 evet.
Evet.
Güzel olmuştu.
Aynısını yaparsak evet.
Hamurdan yapmıştık.
Şu tepsi alır herhalde değil mi? Kaç tane var?
Alır bence. Evet, ikinci tepsiyi hemen dolduralım o zaman ve ikinci yemeğimize geçeceğiz.
Tamam şöyle. Evet.
Şöyle bir dolduralım.
Evet az kaldı zaten 4-5 tane kaldı. Şöyle sevgili izleyicilerimiz
Evet.
yumurtanın sarısını da
Kayısılı, tavuklu ne hazırlıyoruz sizlere? Milföy hamuru yapıyoruz bakın.
evet. Ayşegül Hanım siz arabada da böyleyseniz tamam biz yandık ya. Arabada da mı böyle yavaşsınız?
Yok, yok. Onda 3 saatte Ankara'ya gideriz.
Kaç saatte?
3 saatte. <laughs>
3 saat mi 2 saat mi?
3 saat. Yok, 2 saatte inemeyiz. Uçakla bile 2 saatte gidemiyoruz. Uçakla ne oluyor? Buradan Ankara'ya gidersek eğer 4 saatte 5 <laughs> saatte gidiyoruz biliyor musunuz?
Uçakta buradan uçak burada Van'a
Çok şey oluyor. İşte bekle, in, şey yap derken bir baktınız arabayla daha erken gidiyoruz. Uçağın da prosedürü çok olduğu için.
uçakla burada Van'a 2 saat Ayşegül Hanım. Burada bindiği zaman Van'da 2 saat sonra Van'dasınız.
Evet, evet öyle. Teknoloji nasıl bir şey ya?
Evet.
Nasıl bir şey ya vallahi.
Ama uçak bile sizin araba kullanma hızınıza herhalde demek ki <laughs>
Yetişemez. <laughs> Jet Ayşegül derler bana. <laughs>
Jet Ayşe. Aslında güzel bir isim varmış sizde Ayşegül Hanım ya.
Ya, ya.
Değil mi? <laughs> Evet sevgili izleyicilerimiz 2 tane kaldı. Onları da kapatalım. Ve ondan sonra güzel bir kekimiz var. Bol meyveli meyve kurusundan yapacağız kekimizi.
Ama bakın ne kadar güzel börek yapıyoruz. Yalnız böreğimizin içerisinde harika malzemeler var. Tavuk kullandık, ondan sonra kayısı kullandık, kuru üzüm, kuş üzümü. Yani öyle hani börek deyip geçmeyin ha. İçi muhteşem malzemelerle dolu.
Evet bir de Ayşegül Hanım eli değdikten sonra o zaman gerisini siz düşünün sevgili izleyicilerimiz.
Oo, teşekkür ederim usta, çok sağ olun.
Ben teşekkür ettim.
Ve son böreğimizi de, son hamurumuzu da
Evet kalan içi de Fatih kardeşimiz için ya da Talha kardeşim için bir paket yapalım şurada.
tamam.
Yavaş yavaş bir de çatal verelim yesinler. Olur mu?
İsterlerse tabii ikram ederiz.
İstiyor musun?
Olur diyor.
Tamam.
Evet, pazar günü Fatih kardeşim daha kendine gelmedi. Ayşegül Hanım baksana. Demek ki pazar günleri uyuyor muydu? Ne yapıyor? <laughs>
Ah ah, pazar günleri kim uyumak istemez usta?
Evet şöyle.
Kim uyumak istemez?
<laughs> Evet, sevgili izleyicilerimiz, fırına attık. Yavaş yavaş onlar pişsin. Ve şu anda Ayşegül Hanım'ın vazgeçemediği, bu akşam rüyasında sayıklayacağı mülföy hamurlu, tavuklu, kayısılı, evet,
Evet, böreklerimiz şu an milföyde kayısılı, tavuklu bohça böreğimiz çıkıyor.
boğaça böreğimiz çıkıyor.
Evet, ilk tepsimiz geliyor. İkinci tepsimize biraz daha var.
Hey maşallah, hey maşallah. Bak Ayşegül Hanım nasıl kızardı.
Oo, oo.
Ellerinize sağlık.
İçinde neler vardı, neler vardı bir hatırlatalım mı? Bakın içerisine neler koyduk.
Evet, şöyle bir çıkaralım sevgili izleyicilerimiz.
Milföyde kayısılı tavuk bohçalı böreğimiz çıktı. İlk tepsimiz, ikinci tepsimiz devam ediyor pişmeye fırında tabii ki. Kekle beraber pişsin. Onları alacağız. Biraz sonra güzel kekimiz yine kabaracak. Bol meyveli, kuru meyveli, kayısılı, üzümlü, ondan sonra incirli kekimiz de hazır olacak. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Evet, güzel bir günün sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.